Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tuzlu çörek yapacağım. Bu çöreğin tarifi tamamen bana ait. Kendim keşfetmiştim. Yaklaşık otuz yıldır da yaparım. üç adet yumurta. Bir yumurtanın sarısını ayırdım. Üzerine süreceğim. Çörek otunu da üzerine kullanacağım. Bir paket margarin. üç yüz gram beyaz peynir. Yarım demet maydanoz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, böyle bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet kabartma tozu. Bu tarife bir kabartma tozu az geliyor. Ee, şimdi bütün malzemelerimi koyacağım. Peynir ve un hariç. beş bardak da unum var. Bunları da üzerine süreceğim için ayırıyorum. Şöyle. Beyaz peynir, un, kabartma tozu hariç öbür malzemelerimi mikserime alacağım. Bir süre karıştırdıktan sonra ununu, peynirini ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Malzemelerimi koyuyorum. Yumurta, sıvı yağ, yoğurt, pul biber, tuz ve margarin. Ben bu tarife tereyağı koymuyorum çünkü e, beyaz peynir kullandığım için tereyağıyla ikisi ağır oluyor. Bütün malzemelerimi koydum, sıvı malzemeleri. Peynir, maydanoz, kabartma tozu ve unum kaldı. Bunları bir süre çırptıktan sonra ilave edeceğim. Şimdi bunları karıştırıyorum. Peynirimi ilave ediyorum. Maydanoz. Bir dört bardak un koyacağım. iki, üç, dört. dört bardak da un koydum. E, hamuru çok sert olmayacak. Ama e, biraz yoğurduktan sonra bakacağım durumuna. E, onlar değişkenlik gösteriyor biliyorsunuz. iki adet de kabartma tozumu koyuyorum. Şimdi yoğurmaya bırakacağım. Yumuşak bir hamur olacak. Ununu kontrol ederek koyacağım gerekirse. Gerekmese de koymayacağım. Bir yarım bardak daha un koyacağım. Bu tarifin un ölçüsünü veremiyorum. Çünkü yoğurdun cıvıklığına göre, yumurtanın büyüklüğüne göre bile değişiyor hamurun yapısı. Ben size son nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Hamuru çok kuru olursa ekmeksi oluyor. Onun için çok güzel ayarlamak lazım. Evet arkadaşlar, hamurun kıvamı güzel. Poğaça hamurundan daha yumuşak, ele yapışır bir hamur olması lazım ki e, güzel olsun. Bakın. Size böyle göstermemin sebebi hamurun kıvamını bilmeniz için. Gayet güzel hamuru. Şimdi ben yağlanmış tepsime alıp pişireceğim. Yağladığım tepsimin içine hamurumu döküyorum. Bana mikserle alakalı sorular geliyor. Hamuru yoğurduktan sonra tekrar e, yoğuruyor musunuz? Hayır, hiç öyle bir şey yapmıyorum. Görüyorsunuz ben nasıl yoğuruyorsam öyle sizinle de paylaşıyorum. Bir daha yoğurmaya gerek kalmıyor yani. Onu soruyorlar hani mikserle yoğurduktan sonra bir daha mı yoğuruyorsunuz? Öyle bir şey yok. Aynen böyle gördüğünüz gibi yoğuruyorum. Şimdi ben biraz sıvı yağ dökeceğim ki elime yapışmasın. Çünkü hamurum yumuşak. Tepsinin altını da yağladım.
Şöyle eşit şekilde dağıtıyorum tepsime. Tepsinin altı da yağlı dediğim gibi. Hamur yumuşak olduğu için çok pürüzsüz olmuyor. Hiç önemli değil. Şimdi ben bunun üzerine yumurtasını, çörek otunu serpeceğim. Bir yarım saat tepside bekleteceğim. Tepside dinlendirip ondan sonra yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Yumurtamı koydum tam ortasına. Bir damla da sıvı yağ. Şimdi bunu elle süreceğim. Çünkü hamur çok yumuşak. Fırçayla sürülmüyor. Bu çöreği yiyenler tarifini istiyor. Ben de tüm detaylarıyla sizinle paylaşıyorum. Tariflerimi beğenerek izliyorsanız, denediğinizde memnun kalıyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi çörek otumu atacağım. Şöyle gelişi güzel atıyorum. Şimdi yarım saat bekleteceğim ben bunu. Yarım saat dinlendirdikten sonra yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Çöreğim pişti. Çok güzel oldu. Pufur pufur oldu.